Bakın, her evin tepesinde Ninjalino'lara ait ipler var. Ninjalino'ların peşine düşmemiz gerekiyor. Aklıma gelen ilk şey yine o dönüştürme işlemi oluyor. Ne dersiniz? Hadi gidelim ve peşlerine düşelim. Aha! Tam söylediğim gibi beyler. Eminsiniz değil mi? Bu defa sizi kimse görmedi. Sen hiç merak etme patron. Ekibimin sizin gibi bir uyuşuk ordusundan oluştuğunu düşününce geceleri uykularım kaçıyor. Boşuna gece ninjası olmadık herhalde değil mi? Of, gördüğüm tek şey şu evler. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sanırım görüyorum. Evet. Haritaya göre evet şu üç ağaç. Evet bakalım. Bir dakika. Üç ağaç nerede? Patron sanırım tam üzerinde duruyoruz. Tam tahmin ettiğim gibi. Gördünüz mü? Evet. O zaman sıra geldi büyülü şekli çizmeye. 1, 2, 3. Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor? Bir sorun mu var? Bir takılma oldu sanki. Hadi biraz ittirirsek başarabiliriz. Hadi. Hadi. O, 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 o. Aa, işte bu. <laughs> Hadi bakayım. Kalkın yerden tembeller. Hadi bakalım. Düşün peşime. Gidiyoruz. Hay aksi. Yine kaçırdık yahu. Hadi bakalım. Sihirli şekli çizelim ve onları bir an önce durduralım. Bakın bakın. Zaten çatlaklar var. Bir çatırdama sesi duyuyorum sanki. O açılıyor, açılıyor. Çekilin, çekilin, çekilin. Ah, evet. İşte buradalar. Hey, gece ninjası, bunu yapmana izin vermeyeceğiz. Sen öyle zannet. Göreceksin. Bu iş bugün benim istediğim gibi olacak. Hadi gidin buradan. Çabuk. Haha, artık çok geç. Siz benimle burada ağız dalaşına girmişken ben zaten dönüştürme işlemini başlatmıştım. Ha ha. Ne? Nasıl yani? Aldatıldık. Çıkan seslere bakın, inanamıyorum. O bir şeyler yapmamız lazım. Haha, rüyanda görürsün. Ey, çocuklar bakın, saat çoktan yok oldu. Baksanıza, altın renkli bir şeye dönüştü. Dünyanın en hızlı, en zeki ve de sonuç olarak en zengin ninjası olma yolunda emin adımlarla ilerliyorum. <laughs> Evet patron, yaşasın, emin adımlarla. Aa, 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 aa. Ne oldu ya? Aa, olamaz. Seni şapşal.
Patron, patron şuna bak, şuna bak. Ne oluyor be? Ne bu telaş? Oh, oh, ne bu? Sen de misin? Oh, küçük bir canavar olmuş. Oh, oh. Bu ne ya? Bu ne şimdi, kertenkele gibi bir şey? Hop hop. Bana benzeyen bir tarafı var mı onun ya? Neresi bana benziyor? Sen sus. Sana demedik be. Her kertenkele sen misin sanki? Patron, benim Ninjalino. Ulan ne oldu bana ya? Sesim bir değişti. Uah. Aman aman gelme. Ah düştü be bu. Düştü, bir sorun var. Eyvah, ne yapacağız? Olamaz. Bu kabul edilemez. Yardımınıza ihtiyacım var. Bana yardım eder misiniz? Süper kahramanlar olarak yardım etmek zorundayız. Bir söz vermen lazım. Bundan sonra böyle tehlikeli o işlere girişmeyeceksin. Bilemem. Senden çok büyük beklentimiz yok. Ama en azından şehri biraz rahat bıraksan hiç fena olmaz. Ne dersin? Bu olabilir. Biraz dinlenebilirim. Zaten yoruldum. Bekle bakalım. İksir alıp geliyorum. Söz verdiğim gibi iksir burada. Acele edin. Dikkat et baykuş kız. Aa, merak etmeyin çocuklar. Hallediyorum. Ah, evet. Hadi çekelim bakalım. Ne oldu şimdi? Hiçbir hareket yok. Lütfen biraz susar mısın? Başım ağrıyor. İşte oldu. Size söylemiştim. Gördünüz mü? Bakın dönüştü. Aa, evet, güzel. Yavaşsın falan ama yine de seni seviyorum Ninjalino. İyi ki geri geldin. Gelin bakalım küçük ninjalarım. Aferin, gel bakayım. Sen de şuraya gel. Evet, böyle. Bundan sonra gözümün önünde duracaksınız. Lütfen beni bir daha bu pijamaskelilerle işbirliği yapmaya zorlamayın. Anlaşıldı mı? Siz verdiğim sözü unutmadım. Bir süreliğine artık peşinizde olmayacağım. Şehri de rahat bırakacağım. Tamam mı? Patron, bir dakika. Bir bak şuraya. Burada bir hareket var. Eşyalar eski haline dönüyorlar. Nasıl yani ya? Biz bunlara boşuna mı söz verdik? Olamaz. Şuna bak. Saat geri gelmiş. İyi de bu bir külçe altın değil miydi ya? Korkarız. Dönüşüm haritasını yanlış okuduk. Tılsım kendiliğinden geçiverdi. Ne yani? Ben bu pija pisliklere boşuna mı söz verdim? Bana bakın pija zavallılar. Benim size bir sözüm falan yok. Anlaşıldı mı? Nasıl ama? Ninjalino'nun dönüşümü için yardım ettik sana. İksirimizden kullandık. Bizim bunlara hiçbir borcumuz yok. İşte o kadar. Sözünüzü tutmayacak mısınız? Tabii ki tutmayacağız. Ha ha ha. Alın götürün bu pislikleri buradan. Ve unutmayın, başımıza bela olmaya devam edeceğiz. Size bir borcumuz da sözümüz de yok. İşte o kadar.
Patronu duydunuz. Hadi uzayın şimdi buradan. En azından eşyaları kurtardık. Bu da bir şeydir. Bak bak. Hala buradasınız ha? Unutmayın. Sizi aklımın bir köşesine yazdım pija pislikler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hey çocuklar! Bölümü beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.